Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda 8. sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 1. ünite Bir Kahraman Doğuyor ünite kavramlarını açıklayacağım. Dogmatik düşünce. Kilise söylemlerinin sorgulanmadan doğru kabul edildiği ortaçağ düşünce sistemidir. Yani kilise dünya tepsi gibidir dediği için ve bilginler dünya yuvarlaktır dediği için cezaya çarptırılmışlardır. Çünkü kilisenin düşüncesine aykırı davranmışlardır. Coğrafi keşifler İpek ve baharat yolunun zenginliklerini ortaya çıkarıp Avrupa'ya taşımaktır amaç. İlk olarak Portekiz ve İspanyollar tarafından başlatılmıştır. Rönesans yeniden doğuş demektir. Avrupa'da ekonomik kalkınmayla birlikte bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelerin yaşandığı döneme verilen ad Rönesans'tır. Özellikle coğrafi keşiflerle burjuvazi yani zengin sınıfın ortaya çıkması ve bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmeleri desteklemesiyle Rönesans yayılmaya başlamıştır. Rönesans ilk olarak İtalya'da ortaya çıkmıştır. Bir diğer kavramımız reformdur. Katolik Kilisesi'nin, Hristiyanlığın bir kolu olan Katolik Kilisesi'nin kendini düzeltmek için yapmak zorunda kaldığı yeniliklerdir. Rönesans'la birlikte kiliseye olan güven sarsıldığından dolayı kilise kendini düzeltmek için reform yani yenilik hareketlerine başlamıştır. İlk olarak Almanya'da ortaya çıkmıştır. Öncüsü de Martin Luther'dir. Aydınlanma çağı Avrupa'da 18. yüzyılda gelişen önceki dönemlerin ön yargı yani bir kişi hakkında bir duruma ön sezide bulunma, yargılamaya biz ön yargı diyoruz ve ideolojilerden uzak, bilgiye dayalı, özgür ve Hür düşünceyi temsil eden bu döneme aydınlanma çağı adı verilmektedir. Bu dönemde birçok bilim insanı ortaya çıkmıştır. Buradaki bilim insanlarının gayretleriyle de bilim insanlarının insanları aydınlatmasıyla Fransız İhtilali'ne neden olmuşlardır. Fransız İhtilali 1789'da Fransa'da krallık yönetimine karşı halkın ayaklanması ve bunun sonucunda adalet, eşitlik, özgürlük ve demokrasi gibi kavramların ortaya çıktığı döneme biz Fransız İhtilali diyoruz. Bu ihtilal Osmanlı Devleti'nin dağılmasına sebep olmuştur. Milliyetçilik akımıyla birlikte özellikle milliyetçilik, buraya onu da ekleyelim. Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla karışık olan karma milletlerden olan devletlerdeki halk bağımsızlığını ilan etmiştir. Milliyetçilik Fransız İhtilali ile ortaya çıkan bir milletin kendi bağımsız devletini kurma hakkına sahip olduğunun vurgulanmasına ve imparatorlukların dağılma sürecine girmesine yol açan akımdır. Özellikle Osmanlı Devleti ve Avusturya gibi çok uluslu devletleri derinden etkilemiştir. Sanayi İnkılabı, buhar gücünün makinalarda kullanılmasıyla insan ve hayvan gücüne dayalı üretim tarzından makine gücüne dayalı üretim tarzına geçilmesine sanayi inkılabı denir. İlk olarak İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Daha sonra diğer devletlere de yayılmıştır. Sömürgecilik, sanayi inkılabıyla birlikte ortaya çıkan bir devletin başka devletleri siyasal ve ekonomik egemenliğe aldığı ve yayıldığı sisteme biz sömürgecilik adını veriyoruz. Sanayi inkılabı sömürgeciliğe sebep olmuştur. Fransız İhtilali de milletlerin bağımsız olmasına sebep olmuştur. Bu iki olay sömürgecilik ve milliyetçilik ya da diğer adıyla Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı Birinci Dünya Savaşı'nın ana sebebi olmuştur. Denge politikası Osmanlı Devleti'nin başta Rusya olmak üzere Avrupa devletlerinin saldırıları sonucu toprak kayıpları yaşaması ve bu saldırılar karşısında ayakta kalmaya çalışması durumudur. Yani Osmanlı Devleti kendine düşman olanlara karşı başka devletlerle dengeli siyaset yapmak için onlara yaklaşmıştır. Ondan dolayı da buna biz denge politikası adını veriyoruz. Kimi zaman Düşmanı olan Rusya'ya dahi yakınlaşmak zorunda kalmıştır. Duyun-u Umumiye yani diğer adıyla Genel Borçlar İdaresidir. Osmanlı Devleti ilk defa 1856 Kırım Savaşı'nda İngiltere'den borç almış, daha sonra bu borçları katlanarak devam etmiştir. Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletlerinden borçlanması, paraların savaş giderleri ve altyapı çalışmaları, imar çalışmaları için kullanıldığı için borçların ödenememesi sonucu Avrupalı devletlerin temsilcileri Osmanlı Devleti'nin düzenli gelir kaynaklarını denetim altına almışlardır. Bunun için de Duyunu Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurmuştur. Bu günümüzdeki işte borca karşılık kişinin parasının veya değerli eşyasının haciz edilmesi, elinden alınması durumuna benzeyen bir olaydır. Tanzimat Fermanı diğer adı Gülhane Hattı Hümayunu'dur. Gülhane Parkı'nda okunduğundan dolayı bu adı almıştır. 1839 yılında ilan edilmiştir. Halkın can mal güvenliğini sağlamayı, herkesin gelirine göre vergi almayı, mahkemeleri açık yapmayı, rüşvet ve iltimas yani kayırmacılık önlemeyi amaçlamıştır. Müslüman ve gayrimüslim ayrımı yapmaksızın herkesin kanun önünde eşit sayıldığı Osmanlı Devleti'nde ilk defa padişahın gücü üstünde halkın gücünün varlığını kabul eden bir fermandır. Islahat Fermanı 1856 yılında ilan edilmiştir. Gayrimüslimlere verilen hakların genişletildiği bir fermandır. Zaten olan hakları daha da artırılmıştır. Bu haklara bakacak olursak Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkı tanımıştır. Meclislere girebilmişlerdir gayrimüslimler. Müslüman olmayanlar daha önce ibadet yeri ve okul açabildiği hakkı bunlar da elde etmiştir. Din ve mezhep yüzünden aşağılanmama, din değiştirmeye zorlanmama, bütün okul ve askeri hizmetlere girebilme, vergide Müslümanlarla eşit haklara getirildiği bir fermandır. Gördüğümüz gibi Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı gayrimüslimlerin haklarını artırarak yabancı devletlerin iç işlerine karışmasını önlemek için yapılmış fermanlardır. Ancak bunlar da başarı sağlanamamıştır. Yabancı devletler gayrimüslimleri bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya devam etmişlerdir. Genç Osmanlılar, diğer adıyla Jön Türkler, Bunlar Tanzimat sonrasındaki yenilikleri beğenmeyip meşrutiyet yönetimi ilan edilerek sorunların çözülebileceğini düşünen aydınlardır. Meşrutiyet yönetimine bakacak olursak hükümdarın başkanlığında bir parlamento yani meclis yönetimine dayanan yönetim biçimidir. Osmanlı Devleti'nde iki defa meşrutiyet ilan edilmiştir. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet. Birinci meşrutiyet 1876 yılında ilan edilmiştir. İkinci meşrutiyet de 1908 yılında ilan edilmiştir. Meşrutiyet yönetimine bakacak olursak padişah vardır. Artı halk meclisi vardır. Mebusan meclisi, bir de hükümdarın seçtiği ayan meclisi vardır. İşte bu üçünün oluşturduğu yönetim biçimine biz meşrutiyet adını veriyoruz. Kanuni Esasi. Padişah II. Abdülhamit tarafından ilan edilen Mebusan Meclisi'ni açan halkın sınırlı da olsa ilk kez seçimlere katılarak söz sahibi olduğu Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıdır. 1876 yılında birinci Meşrutiyet'le birlikte ilan edilmiştir. İttihat ve Terakki, İttihat birleşme demektir. Terakki de ilerleme demektir. Yani birleşme ve ilerleme cemiyeti. Osmanlı İmparatorluğu'nda ikinci Meşrutiyet'in ilanına ön ayak olmuşlardır 1908 yılında ve o tarihten 1918 yılı Birinci Dünya Savaşı'na kadar kesintilerle devleti yönetmişlerdir. 1889 yılında kurulmuş bir siyasal hareket ve iktidar partisidir. 31 Mart vakası olayı 1909 yılının Nisan ayında Meşrutiyet karşıtlarının İstanbul'da gösteri yaptığı, başkanlığını Mahmut Şevket Paşa ve Kurmay Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı ordunun bastırdığı bir olaydır. Mustafa Kemal burada ilk defa tarih sahnesine yönetici olarak ortaya çıkmıştır.
Hareket ordusu 31 Mart vakasını bastıran, başkanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın ve Kurmay Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı ordudur. Bu olaya peki niye 31 Mart vakası denmiştir? Sebebi de şudur. Nisan ayında yapılmasına rağmen Rumi takvime göre 31 Mart tarihini gösterdiğinden dolayı 31 Mart vakası denmiştir. Osmanlı'yı kurtarmak için yapılan akımlardan birincisi Osmanlıcılıktır. Ülkede yaşayan herkesin din, dil, ırk ayrımı gözetilmeden eşit tutulması halinde devletin dağılmaktan kurtulacağını savunan düşünce akımıdır. Yani kim olursa olsun herkes eşit kabul edilmesi istenmiştir. Temsilcileri Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa'dır. İslamcılık, diğer adıyla ümmetçilik, bütün Müslümanların egemenliği altında toplanmasını amaçlayan düşünce sistemidir. Yani bütün Müslümanlar padişahın egemenliği altında toplandığı zaman Osmanlı'nın kurtulacağına inanılmıştır. Temsilcileri ise Padişah II. Abdülhamit'le İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'dur. Türkçülük, diğer adıyla Turancılık, bütün Türkleri tek bir devlet ve bayrak altında toplamak isteyen düşünce akımıdır. Temsilcileri Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'tir. Bunlar Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen Türk düşünce insanlarıdır. Batıcılık, Osmanlı'nın kurtuluşunun tek yolunun Batı'ya ayak uydurmak olduğunu belirten düşünce akımıdır. Temsilcileri Abdullah Cevdet ve Mustafa Kemal'i etkileyen Tevfik Fikret'tir. Bu dört akımda Osmanlı Devleti'ni kurtaramamıştır. Ancak Kurtuluş Savaşı'nda Türkçülük akımının fikirleri işe yarayarak halk milli birlik ve beraberlik içinde toplanmıştır. Yine Batıcılıkla inkılaplar yapılırken Mustafa Kemal bu batıcılık fikrinden yararlanmıştır. Selanik Mülkiye Rüştiyesi ya da diğer adıyla Mülkiye Rüştiyesi'ni açıklayalım. Devletin idari birimlerine meslek sahibi kişiler yetiştirmek için açılmış ortaokul seviyesindeki okuldur. Yani devlet yönetimindeki yetiştirilmek için açılan ilk adımdır. Ortaokul seviyesidir. Mustafa Kemal'in de kısa bir süre gittiği Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni örnek verebiliriz.
Askeri rüştiye yani askeri ortaokul, devletin askeri birimlerine askeri görevlileri yetiştirmek için açılmış ortaokul seviyesindeki okuldur. Yine bu da askeriyedeki ilk basamaktır. Askeri rüştiye Mustafa Kemal'in işte gittiği, Kemal adını aldığı Selanik Askeri Rüştiyesi. Askeri idadi, idadi lise demektir. Devletin askeri birimlerini askeri görevliler için görevliler yetiştirmek için açılmış lise seviyesindeki okuldur. Yani askeri rüştiyenin bir üst basamağıdır. Diğer basamakları ise Harp Okulu ve Harp Akademisi'dir. Mustafa Kemal'in de devam ettiği okullardır. İşte Mustafa Kemal'in devam ettiği Manastır Askeri İdadisi'ni örnek verebiliriz. Burada fikirlerinin geliştiği okuldur burası. Yine Vatan ve Hürriyet Cemiyeti Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da kurduğu cemiyettir. Bu cemiyet daha sonra farklı yerlerde Mustafa Kemal tarafından bu cemiyetin şubeleri açılmıştır. Picardy manevraları 1910 yılında Fransa'da yapılan askeri ve devlet tarafından Mustafa Kemal'in gönderildiği tatbikattır. Avrupa'daki yapılan işte askeri tatbikatlardaki yenilikleri öğrenmek için devlet tarafından Mustafa Kemal'in gönderildiği tatbikattır. Ateşe militer, militeri askeri demektir. Ateşe militer askeri elçi demektir. Mustafa Kemal işte Sofya Ateşe Militerliğine görevlendirilmiştir. Burada Bulgar meclislerine girerek Türklerin sorunlarını dinlemiş, sorunları Osmanlı Devleti'ne rapor etmiştir. Yine Şam 5. Ordu Mustafa Kemal'in ilk askeri görevidir. 1905 yılında Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuş ve Şam'daki 5. Ordu'ya görevlendirilmiştir. Yine Trablusgarp Savaşı da Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Bunları karıştırmayalım arkadaşlar. İlk askeri görev Şam 5. Ordu. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı diye sorulduğu zaman Trablusgarp Savaşı'dır. Burada Trablusgarp Savaşı'na işte gazeteci kimliğiyle gidip halkı örgütlemiştir. Halkı örgütlemesi teşkilatçılık yönünün ortaya çıktığını göstermektedir. 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 1. Ünite Bir Kahraman Doğuyor ünite kavramlarını açıklamış oldum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. LGS sınavınızda ve derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.